Hayat toprakla başlar, toprakla devam eder. Tarım toprakla gösterir kalitesini, ürünün iyisini, tarlanın bereketini. Toprakla güçlenir, toprakla güç verir ülkesine. Toprak zaman zaman korkutur insanlığı. Hayatın o olmadan yaşanamayacağını gösterir. Dikkatli kullanmanın, tedbir almanın önemini. Aksi halde bedelinin ağır olacağını anlatır en acı haliyle. Karapinar. Toprağın bu durumunun en büyük şahidi. Konya Kapalı Havzası'nın en kurak bölümünü oluşturan Karapinar, Orta Anadolu'nun rüzgar erozyonuna en hassas bölgesi. Eski bir göl yatağı olması, Karapınar'ın bu kötü kaderinde rol oynasa da, arazinin yanlış kullanımı, aşırı otlatma, derin sürümler, merada toprağı tutan bitkilerin sökülerek yakacak olarak kullanılması gibi hatalar yüzünden zaten bir rüzgar kuşağı üzerinde bulunan topraklar daha fazla erozyona uğrar ve Karapinar şiddetli rüzgarın etkisiyle günden güne canlı hayatın yok olduğu bir çöle dönüşmeye başlar. Toprak işlenemez, makinalar çalışamaz. Bölgede kumul tepeleri yükselir, koyun sürüleri telef olur. Kum fırtınalarından çocuklar okula gidemez. Trafik durur, hayat felç olur. Artık Karapınar'dan göç kaçınılmazdır. İşte bu dönemde uygulamaya geçirilen Karapinar projesi aslında toprağa karşı yarım asırdan beri yapılan hatalara karşı bir gönül alma hikayesidir.
Tarım Bakanlığı tarafından Karapınar'ı kurtarmak amacıyla bin dokuz yüz altmış iki yılında Mülga Toprak Su Genel Müdürlüğü'ne görev verilir. Konya Toprak Su altıncı Bölge Müdürlüğü tarafından Rüzgar Erozyonu Plan ve Tatbikat Grubu Baş Mühendisliği kurulur. Proje sahasında erozyon kampı oluşturularak toprak etütleri ve diğer yönetim çalışmaları başlatılır. Proje arazisi rüzgar erozyonu kontrol ve muhafaza sahası olarak tanımlanır. Bölge ilk aşamada tel çitle çevrilerek ıslah çalışmaları başlar. Bu çalışmalar sonucunda doğal kaynak ve bitki örtüsünde önemli gelişmeler kaydedilir. Daha sonra kumul tepeleri üzerine rüzgar hızını kırıcı kamış perdeler tesis edilir. Ardından perde aralarındaki toprak yüzeyini kapatmak ve kum hareketini durdurmak için kurağa ve sıcağa dayanıklı çavdar ve otlak ayrığıyla otlandırma çalışmaları yapılır. Kamış perdeler arası otlandırıldıktan sonra toprak hareketini durdurucu, kalıcı tedbir olarak ağaçlandırma çalışmalarına geçilir. Yöreye has, kuraklığa dayanıklı iğde, akasya, dişbudak, kara ağaç ve akça ağaçla proje sahası ağaçlandırılır. Islah çalışmaları aralıksız on yıl sürer ve on bin yüz hektarlık saha araştırma ve üretim çalışmaları için bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mülga Konya Toprak Su Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ne devredilir. O günden bugüne rüzgar erozyonu ile mücadelenin aksamadan sürdüğü proje sahası, saha koruma, kontrol, üretim ve araştırma çalışmalarının yapıldığı doğal bir laboratuvar haline gelir. Karapinar artık toprağın küstüğü yer değil, yeniden hayat buluşunun eşsiz örneğidir. Yeşeren çöl Karapinar efsanedir artık. Ancak topraklarımızdaki erozyon tehdidi Karapınar'la sınırlı kalmıyor. Bugün ülkemizin yüzde altmış üçü erozyon tehdidi altında. Erozyonla kaybettiğimiz toprak miktarı yılda beş yüz milyon tonu buluyor. Bu kayıp Avrupa'dakinden on yedi kat, Afrika'dakindense yirmi iki kat daha fazla. Koruyucu ağaç kuşaklarla rüzgar hızını kırmak, rüzgarın çıplak toprakla temasını kesmek, toprak yüzeyinin örtülü bırakılması, verimli üst toprağın rüzgarla aşınıp taşınmasını önleyen şeritvari tarım, rüzgar erozyonuna karşı alınacak önlemlerden. Ekim nöbeti uygulanması, ekim nöbetinin şeritler halinde yapılması, bitki sıralarının erozyona neden olan hakim rüzgar yönüne dik olması gerekiyor. Anız malçlı tarım uygulamak, mera ıslahı ve kontrollü otlatma, koruyucu ağaç perdeler ve rüzgar kıranlar da erozyona karşı alınacak diğer tedbirlerden.
Erozyonun önlenmesi, toprak ve su kaynaklarının korunması ve geliştirilmesi geleceğimiz için büyük önem taşıyor.